Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle Minecraft, Ceren'le daha doğrusu sizlerle değil, Minecraft'ta Survivor oynuyoruz.
Merhaba.
Bu sefer canavar modu açık. Gördüğünüz gibi acıkıyoruz. Ceren ilk defa aç, aç dedi bana canavar modunu.
Ama ben savaşmayacağım.
Ceren yardım edeyim mi sana odun kesmene?
Olabilir. Ama odunlar sana gidiyor.
Ben sana veririm.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel şuraya, şu ağacı da keselim. Sen git başka ağaç kes, ben bunu keseyim. Arkadaşlar Ceren canavardan korkuyoruz. Yani Ceren'le beraber geziyoruz. Yani önümüze çıkan canavarları ben öldürüyorum.
Gecenin ne zaman olacağını anlayabiliyor musun?
Evet bak şu an tepede güneş var ya. Şu güneş var ya.
Yani ne kadar var?
Güneş batınca başlıyor.
O zaman hemen eve gidelim o zaman.
Ya tepeye bak sen habire. Hava kararmaya başlasın. Tepeye bak sen. Tepede güneş aşağı doğru iner. Ceren sen neredesin?
Tamam, ben gideyim mi eve?
Ceren sen neredesin ha?
Korkuyorum.
Gitme, ben sana söylerim gideceğin zamanı. Sen korkma.
Ama ben evi bulamam ki.
Ben bulurum, ben bileceğim evini. Sen benim yanımdan ayrılma.
Tamam.
Ay düşmüş. Aldım elmayı.
Olabilir.
Şurada ağaç fidanları da alalım da evimizin yakınına dikelim, daha iyi olur.
Olabilir.
Ha inek öldüreyim. Valla şu an yemeğe ihtiyacımız var. Evde gerçi ihtiyacımız yok yani evde. Arkadaşlar bizim bir tane yumurta verdi oyun ilk başladığımızda. Hani yumurta bulduk, tavuk yumurtası falan. Tavuk yumurtasını ben buldum arkadaşlar. Atıyorum atıyorum sınırsız tavuk yumurtası. Bir tane tavuk yumurtam var, sınırsız oldu.
Oyun laga girdi.
Aynı o gün oyun laga girdi. Habire böyle atıyorum, sınırsız tavuk yumurtası atıyorum arkadaşlar.
Ha, hep 29 tane.
Şu an benim 3 stack var. 3 stack tavuk etim. Onun yanında da 46 tane tavuk etim var yani düşünün.
Benim de. Benim daha az. <gasps> Bana mı vurdun sen?
Yo ben vurmadım. <laughs>
Domuz mu bana vurdu?
Evet.
Hayvan. Ben buradayım, görüyor musun beni?
Arkamdasın değil mi?
İneğe doğru gidiyorum.
Neredesin yine? Ha, gel eve gidelim hadi.
Dur.
Evde chestlerimizi falan düzenleriz.
Benim yerimi yapmam lazım.
Senin evin, senin odan daha olmadı değil mi tam? Benim odam oldu.
<gasps> Ev nerede?
Gel şu aşağıya keselim, gel burada. Şu ileride. Şu aşağıya keselim gel.
Tamam, sen onu kes.
Sen bunun yanındakini kes, ben bunu keseyim. Cem biraz yaklaşsana şeye.
Neye?
Şuraya.
Tamam.
Duyulmaz şeyin sesin çok fazla. Ah.
<laughs>
Bravo yani. Kolumu. Neyse bu şey söylemeyeceğim. Hop ben evin kapısındayım.
Sena saat kaç?
Niye? Her şey tamam.
Gelirlerse şimdi çat kapı.
40 geçiyor merak etme. Saat daha 2:30 değil.
Tavuk.
Aa yumurta.
Sena nerede?
Gel gel. Şu ağacı kes bak, bu ağacı ben diktim.
Bizim evin orada.
Bu ağacı ben diktim, kes.
Bana vurdun.
Bu ağacı ben diktim Ceren.
Ben içeri giriyorum.
Biliyor muydun bu ağacı ben diktim.
Aferin ya.
Elma çıkarınca çok güzel. Ben evin etrafını ağaçlandırıyorum.
Sena bana odunlarımı verebilir misin?
Bir dakika, ben evin etrafını ağaçlandırıyorum.
Benim evim çukurun içinde şu an. <laughs>
Arkadaşlar evimiz şurası. Dur bekle. Evimiz burası arkadaşlar. Burası Ceren'in odası. Burası benim odam arkadaşlar. Odamı göstereyim size. Burası benim odam.
Ne?
Chestlerimizin içi böyle. Benimkiler böyle.
Sena. Odunlar nerede?
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir sürü tavuk var. Odunlar bende. Bekle. Burada bir sürü toprak, TNT falan var.
Hayır, benim odunlarım.
Böyle.
Bende de bir sürü tane var. En sonunda videoyu kapatırken evi patlatacağız.
Şimdi Ceren'in Yok o kadar değil.
Ben patlatmayı düşünüyorum.
Hayır ben patlatmayacağım.
Sena odunlarım yok. 37 tane.
Ceren şuraya cam yapsana ya.
Yani yapmıyorum. Sana ne Allah.
Ceren şurayı bir düzelt ya odunu.
Düzeltmeyin.
Ben de 22 tane odun kesmişim. 12 tane böyle. Dur o bütün odunları dönüştüreyim.
Sena benim odunlarımı düzeltsene.
Gel hadi.
Sena beceremedim odun yap.
Yapıyorum.
Dur benim odunlarımı sana atayım mı? Attım olanları yap. Kapıyı açık bırakmadın değil mi?
Bıraktım.
Ben ocaktan şey yapayım. Hepsini bana vereceksin.
Attın mı sen hepsini? Şey diyeceğim Ceren bir de. Odunun birkaç tanesi de bende dursun.
Bana niye vuruyorsun?
Çok fazla odun var. Birkaç tanesi bende dursun.
Ya bana ne?
Ama çok fazla var. Ben de kestim hem ayrıca.
Tamam. Bana ver ama.
Bak bu kadar odun var. Bak bir şuraya.
Nereye?
Bir 2.64'ü var. Bir dakika. Bir 10.
Chest'e mi koydun? Ne yaptın?
Al atıyorum. Attım bak arkana attım.
Kaç tane? Kaç tane?
47 tanesi. Sana bir 64'lük bir de 47'lik attım. Bende de bir 64'lük bir de 16'lık var. Anladın? Sende daha fazla var.
Peki.
Tamam hadi. Ben gidiyorum. Çüz bye bye. 42 tane tavuğum var. Oo, tavuk partisi. Oo. Tavuklara bak Ceren.
Çıksana kızım.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Onların birkaç tanesi bana ver, yardım edeyim sana.
Hayır ya sen git.
Şurada bari çıkmaya insan bir yer yapar. Heh, yaptım. Çıkmaya yer yaptım. Aşağı bakın buradan da benim odam gözüküyor. Ama Ceren kendi cam yapmamış.
<laughs>
Benim odam daha güzel arkadaşlar, görüyorsunuz.
Burada sen benim enderman olduğumu biliyor musun?
Ama gece olmuş. Ama zombiler geliyor. Ama zombi geliyor. Ama zombi kapıyı kıracak. Ceren çabuk uyu, zombi kapıyı kıracak.
Sıçtık. Pardon arkadaşlar.
Uyudun mu sen? Hadi uyu.
Hayır uyumadım. Uyudum.
Zombiler sen sabah olunca yanıyorlar.
Hehehe. Uyandım.
Oha kim vuruyor?
Videoyu
Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sena onu paylaşmayacaksın değil mi?